Merhaba arkadaşlar. Güneş bugün size ne okuyacaksın Güneş arkadaşlara?
Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler.
Evet arkadaşlar, Güneş normalde okuma yazma bilmiyor. Normalde daha okula gitmiyor, kreşe gidiyor. Ama sesli hikaye kitapları sayesinde tüm hikayeleri artık ezberledi. Kitapta yazan hikayenin tamamını ne yazıyorsa orada Güneş'le sizlere okuyacak. Hazır mısınız arkadaşlar? Güneş, sen hazır mısın? Hadi sabırsızlıkla bekliyoruz.
Bir varmış bir yokmuş. Evler zaman içinde, karbur zaman içinde çok uzak ülkelerden birinde kral ve kraliçe yaşarmış. Kraliçe çok güzel bir bebek doğurmuş. Adına Pamuk Prenses vermişler. Pamuk Prenses büyümeye başlamış. Bir süre sonra kraliçe hastalanmış. Bunun üzerine kral saraya yeni kraliçe getirmiş. Yeni kraliçe çok güzelmiş ama kibirli ve acımasızmış. Kendini çok beğeniyormuş. Her gün sihirli aynasına soruyormuş. Ayna ayna söyle bana, benden daha güzeli var mı dünyada? Ayna da hep aynı cevabı soruyormuş. Sen güzelsin kraliçem ama Pamuk Prenses senden daha güzel. Bunun üzerine duyan kraliçe onu yok etmeye karar vermiş. Kibirli kraliçe onu öldürmesi için avcıyı göndermiş. Ama avcı o güzel kıza kıyamamış. Onu serbest bırakmış. Zavallı Pamuk Prenses ormanda ne yapacağını bilemeden yürümeye başlamış. Sonra küçücük bir ev görmüş. Evin kapısı açıkmış. İçeri girince masada 7 tabak, başka bir odada 7 tane yatak görmüş. Uykusu gelen prenses derin bir uykuya dalmış. Ertesi sabah uyandığında etrafında 7 tane cüce görmüş. Cüceler şaşkınlıkla onu izliyorlarmış. Pamuk Prenses başından geçenleri anlatmış. Ona acıyan cüceler evlerinde kalabileceğini söylemişler prensese. Prenses sevinmiş. Kötü kalpli kraliçe Pamuk Prenses'in yaşadığını öğrenmiş. Yaşlı bir kadın kılığına bürünerek onun kapısını çalmış. Ona daha evlerden hazırladığı zehirli, kırmızı, parlak bir elma vermiş. Prenses kırmızı elmayı yer yemez bayılmış. Eve dönen yediciler Pamuk Prenses baygın olarak bulmuşlar. Onu uyandırmaya çalışmışlar ama ne yaptılarsa iyi kalpli Pamuk Prenses uyanmamış. Çok üzülen yediciler ona camdan bir yatak yapmışlar. Derken yakışıklı bir prens gelmiş yanlarına. Olanları öğrenince o da çok üzülmüş. Uyumakta olan güzel prensi öpmüş.
Birden Pamuk Prenses'in gözleri kıpırdamış ve uyanmış. Yedi cüceler ve prens çok sevinmişler. Sonra prens saraya götürmüş. Çok güzel bir düğün yapmışlar. Yakışıklı prens ve Pamuk Prenses evlenip bir ömür boyu mutlulukta yaşamışlar. Alınacak ders. Kıskançlık kötü bir huydur. Karakterlerimizi tanıyalım. Pamuk Prenses, Yakışıklı Prens, Küçük Kar, Kraliçe, Avcı, Yedi cüceler. Tavşan gibi kötü canlı, şıptan şıptan ne yaptın? Dövülüp de sonunda hep iyiler kazandın.
Wow, süpersin Güneş. Çok teşekkür ederiz.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.